Saygıyla selamlıyorum. Ardahan ilimizde üç yüz elli bin plak alanlarımız bizim göz bebeğimiz. Allah vergisi kaliteli, e, vasıflı, iyi e, vasıflı meralarımızı e, gözümüz gibi korumaya gayret ediyoruz. E, altyapı ihtiyacını karşılama noktasında benzer projeleri hayata
Sayın Valisi, çiftçilerimiz, üreticilerimiz, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle
Konuşmalarından dolayı Sayın Vekilimize teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Sayın
Belki iki milyon ama anlamlı bir proje. Bunları küçük küçük bir araya koyduğunuz zaman büyük işler oluyor. Ee, Ardahan e, özelinde özellikle hayvancılığı geliştirme, mera hayvancılığını daha nitelikli hale getirme noktasında çok ciddi destekler e, ve çalışmalar söz konusu. Bu çalışmaların inşallah devamı gelecek. O da ilimize hayırlı uğurlu olsun. Ben desteği olan vekilimize, herkese, e, il müdürümüze çok teşekkür edeceğiz. Çeşitli, çeşitli hibe programları söz konusu olacak. E, ben bundan da mera hayvancılığının bir takım olumsuz yönleri var. Fakat sondaj projeleri.
Sondaj.